Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Muhterem seyirciler, İnşallah bugün ilim konusunu ele almaya çalışacağız. İmam Tirmizi'nin Ebu Derda'dan rivayet ettiğine göre Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz şöyle buyurmuştur. Kim ilim için yola çıkarsa Allah ona cennete giden yolu kolaylaştırır. Melekler hoşnut kaldıklarından dolayı ilim talebesine kanatlarını sererler. Sudaki balıklara varıncaya kadar yer ve gök ehli alim kişinin bağışlanması için Allah'a yakarır. Alimin abide üstünlüğü, parlaklık ve güzellik bakımından ayın diğer yıldızlara olan üstünlüğü gibidir. Kuşkusuz alimler peygamberlerin varisleridir. Peygamberler miras olarak ne altın ne de gümüş bırakmışlardır. Onların bıraktıkları yegane miras ilimdir. Dolayısıyla kim onu alırsa büyük bir pay almış olur. İşte insan için uğrunda yorulmaya, sıkıntı çekmeye değer en hayırlı gaye bilgidir. Bu sadece dini bilgiye ulaştıran değil, insanlığa faydalı olan her türlü bilgi ve yönteme götüren yol kıymetlidir. Esasen insan bilmekle yücelir. Yaratıldığında Hazreti Adem'e meleklerin secdesi onun bilgisinden dolayıdır. Dünyada da meleklerin insana tazim ve saygısı da yine aynı sebepten ötürü devam eder ve diğer bütün varlıklar da onun bağışlanması için dua ederler. Alim bilgisiyle hem kendisini ve hem de çevresini aydınlatır. Abid de ibadetiyle ışık tutar. Ancak alimin abide üstünlüğü, aydınlatma bakımından ayın diğer yıldızlara üstünlüğü gibidir. Zira bilginin şahsın sınırlarını aşan ve etrafını aydınlatan bir ışığı vardır. Bunun için ilim, Allah yoluna çağıran, fertlerin iç dünyasını ve toplumu kötülüklerden arındıran ilahi bir nurdur.
İnsanı doyuracak ve mutlu edecek yegane vasıta bilgidir. İnsanı diğer varlıklardan ayıran ve sorumlu tutan bilme ve bilgi üretme kabiliyetidir. Bilginin kaynağı insana bilmediklerini belleten, kalemle yazmayı öğreten, her şeyi bilen Allah'tır. İnsan ancak Allah'ın dilemesi sonucu derin anlayış ve bilgiye ulaşabilir. Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz şöyle buyurmuştur. Allah kimin iyiliğini dilerse dinin inceliklerini anlama konusunda ona kabiliyet verir. İşte bundan dolayıdır ki Kur'an-ı Kerim'de ilim doğrudan insana nispet edilmemiş, kendilerine ilim verilenler veya ilme ve hikmet ve ilim ve hikmet verdik şeklinde Allah'a izafe edilmiştir. Kur'an-ı Kerim kendisinden ilim olarak da bahsetmesi, insanın bilme ve üretme kabiliyetini geliştiren, onu açığa çıkaran, insanı düşünmeye, bilmeye, kavramaya teşvik eden, en doğruya yönlendiren ilke ve hükümleri içermektedir. Muhterem seyirciler, Allah insanı bilgi varlığı olarak yaratmış, bilgi elde edebilmesi için de maddi ve manevi unsurlarla donatmıştır. Beş duyu ve akıl insana bahşedilmiştir. Kur'an-ı Kerim'de hakiki bilgiye ulaşmada aklın kullanılmasının önemine sıkça işaret edilmektedir. Akıl ise tek başına bir bilgi kaynağı olmasa da bilgiye ulaştıran bir güç ve kabiliyettir. Bu bakımdan insan her zaman ilahi kaynaklı bir bilgiye ve yol göstericiliğe muhtaçtır. İslam kültüründe fıkıh, irfan ve hikmet bilgi çerçevesini belirleyen temel kavramlardır. Fıkıh, bir çaba sonucunda ulaşılan derin anlayışı, İrfan, manevi tecrübeyi işin içine katmak suretiyle bilgiye ulaşma melekesini ifade eden manaları idrak etmektir. Hikmet ise dengeli olma, orta yol üzerinde bulunma, adalet niteliği taşıma anlamına gelmektedir. İlim elde etmek, haddi zatında sadece bilgi yükleme gayreti değil. Aynı zamanda imanla, irfanla ve hikmetle yakından ilişkili olarak ruhen ve fikren ilerleme çabasıdır. İnnemâ yahşallâhe min ibâdihil ulemâ. Allah'a karşı ancak kulları içinde alim olanlar huşu yani derin saygı duyarlar. Ayeti, bilgi ile iman arasındaki bu ilişkiyi güçlü bir şekilde vurgulamaktadır. Bilginin artmasına bağlı olarak Allah'a duyulan saygı ve sevginin de arttığının ifade edilmesi, bilginin kalbe, ruha ve davranışlara etkisine işaret etmektedir.
Kıymetli seyirciler, bilgiye ulaşmak, alim olmak bir emek işidir. İlim tahsili uğruna bilinçli ve kararlı bir şekilde yola koyulan ve bu yolda sıkıntıları göze alan kimseye Allah cennet yolunu kolaylaştırdığı gibi ilmin önündeki engelleri de kaldırır. İlmin kaynağı olan Allah onu kuşkusuz çalışana ve talip olana bahşetmektedir. Çünkü sevgili Peygamberimiz ilim ancak öğrenmekle elde edilir buyurmaktadır. Son vahyin ilk hitabı oku emriyle başlamış ve Hazreti Peygamber'in öğretisinin temelinde de bilgi bulunmaktadır. O, kendisinin bir muallim olarak gönderildiğini bildirmektedir. Allah Resulü'nün bir ilim öğreten kimseye onların sevabına bir eksilme olmaksızın öğrettiği ilimle amel edenlerin kazandıkları sevap kadar sevap verilir buyurması. Ayrıca Allah bizden bir söz işitip onu işittiği gibi başkasına ulaştıran kişinin yüzünü ak etsin hadisi de bilgi sahibi olup onu aktarmanın kıymetini dile getirmektedir. Müslümanlar Peygamberimizin bu tavsiyeleri doğrultusunda ve örnekliğinden ilham alarak erken dönemlerden itibaren bilgi üretimi ve aktarımı konusunda hassas davranmışlardır. Müslümanların kaleminden çıkan en eski eserlerde bile bilginin önemi, mahiyeti, ahlakı ve adabı, işlevselliği konularında bölümler oluşturulması, İslam medeniyetinin bilgi temelinde inşa edildiğinin bir göstergesidir. Matematikten astronomiye, tıptan anatomiye ve edebiyata kadar pek çok çeşitli alanları kuşatan geniş bir bilimsel sahada çalışmalar yapılmıştır. Bugün insanlığın hizmetinde olan bilimsel birikimin temelinde Müslüman ilim adamlarının emekleri olduğunu sıradan bir bilim tarihi kitaplarına bile rastlamak mümkündür. Bizlerin de ilim adına insanlık tarihine bırakacağımız mirasımız olmalıdır. Kıymetli seyirciler, sonuç olarak Suffa'dan zamanımıza kadar çocuk, kadın ve erkek demeden bütün Müslümanların ilimle aydınlanmasını ifade eden Allah Resulü'nün şu sözüyle konumuzu bitirmek istiyorum. Öğreten, öğrenen, dinleyen ya da ilmi seven yani destekleyen ol. Asla beşincisi olma, helak olursun. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun.